Merhaba kuzucuklarım. Nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir sevgili ballı lokma tatlılarım, sevgili beyler, hoş geldiniz. Evet, bugün çok muhteşem bir aşk ritüeli yapacağız. Çoktan beri istiyorsunuz. Aslında bunu daha önce yaptık ama çok başarı elde etmiş yapanlar, yapamayanlar olmuş. Anlamadık Ceyda Hanım diye ben sözle göstermiştim. Bugün yazılı olarak göstereceğim size nasıl yapılacağını. Baştan sona dinlemenizi rica ediyorum. Evet, katıl butonumuz var biliyorsunuz ki arkadaşlar. Bize oradan katıldan abone olun, hemen yanında destek atan binlerce insan var. Hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. Allah böyle bir günde böyle enerjisi yüksek bir insandan o kadar güzel dualar alıyorsunuz ki ne hayal ediyorsanız ağzınızdan çıkan her şey hayırsızsa hayra dönüşerek, hayırlıysa da çok acilen sizlere, bize katıldan destek atanlara gelsin inşallah. Lütfen sorularınızı yine katılın. Soru kısmı var bakın. Oradan tıklayarak sormaya gayret gösterin arkadaşlar. Sayfa yöneticisi arkadaşlarımız 7-24 saat sizlere cevap veriyorlar. Aşk ritüellerimiz var orada. İnanılmaz güzel, çok faydalı ve çok etkili yine katılda. Yıldız yükseltme var biliyorsunuz ki hayatımızda parasal konuda zorlanıyoruz, aşk konusunda zorlanıyoruz, hayatın birçok alanında zorlanıyoruz. Ya hiç evlilik yapamıyoruz ya da tanıştığımız insanla sürekli olumsuz gidiyor, iyi başlıyor, kötü bitiyorsa yine yıldız yükseltme var. Katılda onu alın yapın. Biliyorsunuz ki çok kez anlattım, enerjilere bağlıdır isteklerimiz ve oluşması. İstiyoruz ya da yapıyoruz ama olmuyorsa hem yıldız yükseltme yapacaksınız, onun yanında da enerji yükseltme vardı. Enerjilerinizi yükselterek ritüellerinizi yapacaksınız. Yine yıldız yükseltmeyi aldığınızda içinde çıkacak. Bakın yıldız yükseltmenin içinde o kadar faydalı bilgiler var ki inanılmaz güzel. Hayatınızın birçok yerinde nerelerde zorlanıyorsanız oralarda zorlanacağınız ve oraları tamamlayacak bilgiler hepsi yine yıldız yükseltme yazıyor, katıldı orada. Evet, yine bu güzel enerjilerim katılamayanlar için de abone olarak izleyen, beğeni yapan ve yorumlara katılan herkes için olsun. Geri kalanlarında olmasın. Fesata fesatlık. Şimdi siz bir tane ürün alıyorsunuz, bir mağazaya girdiniz, parasını ödemeden çıktınız. O helal mi haram mı? Böyle bir günde soru soruyorum. Siz bir program izliyorsunuz. Programcının hakkı beğenmek ücretsiz, abone olmak ücretsiz, katıl ücretli sadece. Siz bir tuşa basamıyorsanız, bir beğeni yapamıyorsanız ya da abone olarak izleyemiyorsanız ya da güzel bir yorum yapamıyorsanız demek ki Hiç izlemeyin arkadaşlar. Çünkü burada hakka girmiş oluyorsunuz. Alma verme dengelerini koruyamadığımız takdirde olmaz. Sonra bakıyorsunuz ki bir video 100.000 izlenmiş, sadece 1000, 2000 kişi beğenmiş. Demek ki 2000 kişinin olacak. Geri kalanlar da öylesine bakar yani. Bu böyledir arkadaşlar. Bakın her seferinde söylemek bana göre hiç ya hoş değil. Ben söylemek istemiyorum. Kendini bilenler zaten yapıyor. Sizlerin de o beğenilere basan, yorumlara katılan, bizlere destek atanlar, sizler var ya her şeyin en güzelini hak ediyorsunuz ve daha da güzelliklere olacağına inanıyorum. Dualarım her gece sizinle, her gece sizinle. Bütün enerjilerim böyle güzel bir günde sizinle. Evet, şimdi ben arkadaşlar şöyle bir şey var. Burada bütün ritüellerimizde bir genel var. Bakın bir genel var. Her ritüel her ilişki olmaz. Ya da her ritüel parasal konuda da zorlanıyorsanız bir detayına bakmak lazım. Şimdi ben ilişkilerinizi bilmiyorum arkadaşlar. Neden nasıl bir ilişki yaşıyordunuz? Nasıl bir ayrılık yaşadınız? Bunu bilmek gerekiyor. Buna göre tamam yine dinlediğimizde buradan bir ritüel verebiliriz veya başka verebiliriz ama önce bir dinlemek lazım. Nedir sorun? Neden ayrıldınız? İlişki nasıl başlamıştı? Nasıl bitti? Yarı yolda mı bırakıldınız? Sözler verildi, sözden mi dönüldü? Ya da birkaç günlük duygu seline kapıldınız, çok aşık mı zannediyorsunuz kendinizi? Ya da hiç olmayacak bir şey mi? Bunları olmayabilir. Kimsenin özgür iradesiyle oynamak hoş değil. Bakın bunu her seferinde söyledim, söyleyeceğim de. Aranızda bir ne bileyim inatlaşıp ayrılmışsınızdır. Yanlış anlaşılmalar olmuş, ayrılmıştır. Bunlar için yapın arkadaş. Evliler zaten yapsın. Evliler zaten, nişanlılar zaten yapsın. Birbirlerine söz vermişlerdi. Sözünden bir taraf dönmüşse işte onlara bakmak lazım. Nedir sorun? O yüzden seanslarda tek tek bakmak lazım. Sizi tanımıyorum. Birebir konuşmak lazım. Şimdi bilmediğim bir şey için burada genel var. Tabii ki birçok kişide oluyor. Olmayanlar da var. Ama nedeni ne? Altındaki şey ne? Sizin bir arınmaya mı ihtiyacınız var? Bir önünüz tıkalı bir yıldız yükseltmeyle önünüzü mü açmak lazım? Ya da bu ilişki hayır kesinlikle olmayacak bir ilişki ise evet bırakırsınız. Yolunuza kafanız dinç nasıl gider burayı pırıl pırıl yaparsınız da yeni bir ilişkiye çok daha güzel nasıl başlarsınız? Bunlara bakmak lazım. Bunları da şu an karşımda milyonlarca insan var. Bilemiyorum arkadaşlar. Ben seanslarımda olmayacaklara söylüyorum zaten. Bu olmaz diyorum. Ama sizin için şöyle bir şey yapalım. Başka birinin hem de çok iyi gelecek birinin sana gelmesi için çalışmalar yapalım ama kimseye zorla beni sev diyemezsiniz arkadaşlar. Böyle bir şey yok. O yüzden kendinizi yormayın. Olmayacak, olacak işler var, olmayacak işler var.
Dediğim gibi bilmediğim için şu an bir şey söyleyemiyorum. İnşallah hakkınızda hayırlı olan kişilerdir. Evet, bunu geçenlerde de yapmıştık ama ben bunu tabii tam olarak bazıları anlayamamışlar. Yapanlar da lütfen bakın bugün itibaren tekrar benimle birlikte yapmaya çalışın. Evet, 7 kez sevdiğimizin ismini yazıyorduk ve esmasını da vereceğim arkadaşlar. Bugün bir de esma ekleyeceğim özellikle daha böyle güzel olsun diye. Diğerinde yoktu. 7 kez biliyorsunuz bu şekilde ben oğlumun adını yazdım. Şöyle göstereyim. 7 kez alt alta sevdiğinizin adını yazıyorsunuz. Sevdiğiniz kişinin adını alt alta yazıyorsunuz. Buraya ben küçük birer tane de karşılarına kalp koydum. Siz artık nasıl arzu ederseniz. Evet. 7 tane alt alta yazıyorsunuz. Yanlarına birer tane kalp koyun. Altına güneş çiziyorsunuz. Bakın şu şekilde. Sanırım gördünüz. Anne babasıyla yaşayıp da görmesin diyenler çok minik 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 de yazabilirler. Bu gün içerisinde tabii ki elimizi yıkıyoruz. Elimiz suya muhakkak değiyor. Duş alıyoruz, suya değiyor. Bu çıkacak arkadaşlar. Çıkar yani. Bu çıktığında bunu tekrar yazıyorsunuz. Aynı bu şekilde yazıyorsunuz. Günlük yazıyorsunuz. Yani bu çıkar yani. Bunu günlük yazıyorsunuz. Bunu ne kadar yazıyorsunuz? 21 gün boyunca bunu mutlaka elinizde duracak. Bu nasıl işleyecek peki? Esma'yı da ekledikler. Esma'yı da ekleyeceğiz. Bunu elinizi böyle kapatıyorsunuz. Hafiften böyle. Hafif gözlerinizi kapatıyorsunuz. Sanki sizi çok seviyor, çok birlikte eğer aşk yaşadıysanız o güzel anları gözünüzün önünden lütfen imgeleyin, imgeleyin. Şöyle bir 3-5 dakika bir hafiften gözlerinizi kısarak bir imgeleyin, imgeleyin. Barışmışsınız ya da küs değilsiniz ama eşiniz ama sevgiliniz ama soğuk davranıyor. Böyle size çok aşıkmış gibi şöyle bir imgeleyin, bir hayal edin. Evet, sonra açın. Önce tabii ki daha önce yapmıştık biliyorsunuz. Önce derin nefes benim için çok önemli. Tat alma, koku çok önemli. Derin nefes diyaframdan alıyoruz, veriyoruz. Alıyoruz, veriyoruz, alıyoruz, veriyoruz. Arkasından bunu böyle kapatıyoruz. Gözlerimiz 3-5 dakika böyle kapalı duruyor ve o anı yaşıyoruz. Bakın o an enerjiyi oraya vermemiz gerekiyor. Bu burada bakın böyle kalacak. Siz böyle hayal ederken böyle kalacak. Böyle kalacak. Bakın inanarak yapanlar %100 oluyor. Binlerce daha önce birkaç hafta önce yaptık. WhatsApp'tan bir görseniz. İnanılmaz Ceyda Hanım teşekkür ederim. Ceyda ablacığım teşekkürler aldım. O zaman da söylemiştim. %90, %80 işe yarıyor. Bakın. Şimdi ilgisiz olan sevgili varsa onun için yapacağız. Çok soğuk, çok soğuk olan varsa onun için yapacağız. Bildirim işareti, zil işareti tüm olana tıklayın.
İnanılmaz güzel. Bakın üstte oynatma listesi de var. Oradan da bulabilirsiniz zaten. Geçmişte yaptıklarımız nelerdi? Yenilerini de yapacağız zaten. Bunu ne zaman yapabiliriz dediğinizde çok sakin bir zamanda yapın. Ben 12'den akşam, gece 12'den sonra yapmanızı tavsiye ederim. Ama vaktiniz yoksa gündüz de yapabilirsiniz ama sakin bir yere geçin. Yani böyle enerjinizi tamamen oraya verebileceğiniz bir dakikanız, bir saatiniz olsun. Sakin, kimsenin olmadığı bir yerde yapın derim ben size. Arkasından da, bakın arkasından da 90 kez Ya Rahman, 20 kez de Ya Vedud okuyacaksınız. Anladınız sanırım. 90 kez Ya Rahman, 20 kez de Ya Vedud esmalarını elinizi kapattınız, gözünüzü kapattınız, imgelediniz, hayal kurdunuz, elinizi açıyorsunuz, elinize böyle bakarken tek tek böyle gözünüz önünden isimler geçiyor. O arada da Ya Rahman ve Ya Vedud esmalarını okuyarak elinizi üfleyin. Elinizi üfleyin, bakın elinizi üfleyin. Bunu 21 gün boyunca tekrar edin. 21 gün boyunca ama inanarak olmuş, gelmiş, aramış, konuşuyorsunuz, çok mutlusunuz, eski aşkı tekrar yaşıyormuş gibi hayal etmediğiniz zaman, çünkü buraya inandırmadığınız sürece, buradakini yaşıyoruz arkadaşlar. Bura, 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 bu çok önemli. Bura, bura. Burası bilgisayar, bilgisayar neyi koymuşsak o önümüze geliyor. O yüzden bura. Neden buraları arındıramıyoruz? Neden yapamıyoruz, başaramıyoruz? İşte bunları tek tek seanslarımızda bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben bir şey diyemiyorum. Umut ediyorum ki herkesin olur, herkesin olur. Çok güzel ritüeller yapacağız daha. Aşkla alakalı da olsun, daha hayatımızda ilgili bir sürü ritüeller yapacağız. Sizleri çok ama çok seviyorum. Şöyle altlara bol bol şöyle gülücükler, akalpler, yorumlar yapacağınızı zaten biliyorum. Siz o yorumları yapan herkesin bütün isteği kabul olsun. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. En güzeline emanet ediyorum. Hoşça kalın.